Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Allah Celle Celaluhu şöyle buyurdu. Ben kullarıma dört haslet verdim. Arkadaşlar bu konular bugün çok önemli sohbet. Bak bu seri geçen haftadan söyledik zaten. Bir ön fragman yaptık geçen cuma. Şimdiden başladık. Çok güzel bir sohbet serisi. Yani zaten cuma günü yapacak bir şey yok. Son sohbet yapıp sonra memlekete gideceğiz. İki hafta sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir, zahireye güve musallat ettim. Anladınız mı? Yok, anlamadınız. Anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Yoksa zenginler bunu altın, gümüş gibi saklardı. Zahire ne arkadaşlar? Buğday, arpa, bakliyat. Onlara diyor güve musallat ettim. Güvene onları yiyen hayvanlar. Eğer diyor Allah Celle Celaluhu ben o buğdayı, arpayı, bu tarz şeylere bu güveyi musallat etmeseydim, yani bozulmayan bir şey olsaydı zenginler diyor onu altın saklar gibi saklardı. Ben diyor onlara onu musallat ettim ki çabukça tüketsinler, biriktirmesinler. Çünkü mal biriktirmek çok ama çok büyük bir bela. Ayetler var, hadisler var, tehditler var. Mal biriktirenlerle alakalı ne tehdit ediyor? Allah Celle Celaluhu ne diyor? Zenginler bunu altın, gümüş gibi saklarlardı. Allah Allah. Rabbimiz bizim gerçekten ciğerimizin her zerresini, hani bir laf var ya, senin ciğerini biliyorum diye bir laf var bize. İşte Rabbimiz bizim ciğerimizin her zerresini biliyor. Hiç merak etmeyin. Hani bazı kardeşler böyle ağzından birkaç kelam çıkar, böyle edepsiz, dengesiz, saygısız her türlü şey çıkar. Sonra kıvırır ya. Ya ben öyle demek istemedim. Hiç boşuna uğraşma. Biz zaten senin ne demek istediğini anlattık. Bunu yaşıyoruz değil mi işte? He işte. Allah Celle Celaluhu aynen bu şekilde kimin ne mal olduğunu biliyor. Zahire güve musallat ettim. Yoksa zenginler bunu altın gümüş gibi saklardı. İki. Cesede kokmayı musallat ettim. Acayip bir iş var. Cesede kokmayı musallat ettim. Böyle olmasaydı dost dostu hiç gömmezdi. Ne kadar acayip. İnsan düşününce ha diyor. Düşünsene kardeşim. Böyle manyaklar var ha. O neredeydi? Af- Afrika'da mıydı? Orta Asya neydi lan orası? Endonezya falan, bunun bozuk yerlerde, Tanzanya mı neyse ne. Adamlar her sene mezardan ölülerini çıkartıyorlar. Giydiriyorlar. Elbiselerini giydiriyorlar. Mahallede gezdiriyorlar, köyde. Böyle bir yere koyuyorlar böyle ayakta ya da oturtuyorlar neyse. Ceset bildiğin kemik ha. Et kemik. Koyuyorlar böyle, mumyalıyorlar tabii gömmeden. Öyle takılıyor adam öyle. Akşam olunca tekrar geri gömüyorlar. İşte yapan var. Ama bundan iki gömüyorlar. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Cesede kokmayı musallat ettim. Böyle olmasaydı dost dostu hiç gömmezdi. Gerçekten çok acayip bir şey ya. Allah muhafaza. Hepimizin anası var, babası var, çoluğu olan var, çocuğu, eşi olan var. İnsan ne diyor bazen? Ya nasıl gömeceğim? Onu toprağın altına nasıl koyacağım? Değil mi? Duydunuz mu bunu? Duymuşsunuz illa ki.
Ya evladım ben seni nasıl gömeyim o toprağın altına? Demiyor mu adam? Diyor. Ey anacığım, ey babacığım ben seni nasıl kara toprağa bırakayım demiyor mu? Diyor. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ben o cesetleri çürütmeseydim işte o zaman benim kullarım diyor kimse kimseyi gömmezdi. Evet, çok acayip mesele ya. Ben bunu duyunca, bu hadisi görünce kendi kendime düşündüm, hakikaten dedim ya. Gerçekten çok doğru bir şey ya. Çünkü insan bazıları gerçekten hani sevgisini abartan insanlar var. Aşırı şekilde abartan var. Yani kardeşim öldü, yapacak bir şey yok. Takdiri ilahi. Ne diyoruz? İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Bitti. Yapacak bir şey yok. Ama işte Rabbim Celle Celaluhu ne acayip işler var ya. Adam dünya güzeli, dünya yakışıklısı, bilmem ne kainat güzeli seçiliyor. Kabre iniyor. Kurtlar, yılanlar, çıyanlar, akrepler etini yiye yiye bitiriyor. Ne oldu dünyanın en güzeli? Ne oldu kainat güzeli? İşte bu adam ya da bu kadın ölseydi en yakınları bunu gömer miydi? Gömmezdi, evde tutardı. Kokmuyor, bir şey yapmıyor, dursun. Bakayım ona. Değil mi? Bakayım ona. Adam ne diyor mesela? Biri ölüyor. Kefeni açın da son kez bir göreyim, bir öpeyim, son kez bir koklayayım diyor, değil mi? Son kez bir göreyim. Niye? Toprağın altına girdikten sonra, o çürüdükten sonra bir daha yapabilecek mi? Yok. Öyle manyaklar var. Adam babasının, anasının kafatasını, gavurları alıp saklıyorlar yani. Ne yapıyor kafirler? Hindistan'dakiler ne yapıyor? Yakıyorlar. Sonra külleri ne yapıyorlar? Kavanoza dolduruyorlar. Evde şeyde duruyor, vitrinde. Ne var bunda? Babam var diyor. Ne yapıyor lan baban orada? Ne yapıyor baban orada? İşte acayip bir iş bu. Ne kadar acayip. Mezarlık olur mu hiç? Olmazdı. Çok değişik bir şey. Şunu, şunu düşünün biraz arkadaşlar. Rabbim Celle Celle hikmetidir bu. Evet, bu bir hikmettir. Üç. Üzüntü için teselli verdim. Yoksa nesil kesilirdi. Anladınız mı? Anlamadınız mı? Ben anlatayım size. Şimdi o oldu ki Allah muhafaza çocuğun öldü. Bir daha o üzüntü kesilmeseydi, sürekli üzgün halde olsa bir daha çocuk yapabilir mi adam? Yapamaz. O üzüntü sürekli aklına bak ne diyor? Üzüntü için teselli verdim yoksa nesil kesilirdi. Ne bir teselli var. İşte hayat devam ediyor. Rabbim Celle Celaluhu unutturuyor. İnsanda unutma vardır. Bu çok iyi bir şeydir aslında. Nasıl iyi bir şeydir? Çünkü geçmişini unutuyorsun. Mesela oluyor kardeşim, adam anasını kaybediyor, babasını kaybediyor. Benim öyle tanıdığım bir adam var. Ya adam nasıl diyeyim yani, tabiri caizse zıpır ya. Bir dakika inanılmaz. Ağzının ayrı bozuk, pis pis bir tane adam neyse. Adamın annesi öldü. on beş gün dersin ki bu o değil. Olamaz. Ne konuşuyor, ne gülüyor. Tepki yok. Adamda tepki diye bir şey kalmamış. Normalde bir dakika susmayan adam. Ona sataşır, buna sataşır, ona laf atar, buna laf atar. Millete enseye tokat yapar, bilmem ne yapar. Ne oldu? İşte ne oluyor belli bir şey sonra? Unutuyor. İşte biri geliyor kardeşim, ya olur kardeşim yapacak bir şey yok, Rabbim rahmet eylesin. Böyle dualarla, zikirlerle bir bakıyorsun Unuttu gitti. Peki unutmasaydı ne olacaktı? Bir daha. Ya Allah muhafaza kardeşim, bunları biraz düşünmek de lazım. Ya işte hatırlatma, niye hatırlıyorsun? Ya hatırlayacaksın da kardeşim, herkesin çoluğu ölüyor. Çocuğu ölüyor, anası ölüyor, babası ölüyor, bacısı kardeşi, herkes ölüyor kardeşim, yapacak bir şey yok. Ölüm haktır, üzüleceğiz tabii. Üzülmezsek sıkıntı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam torunu vefat edince ağladı. Sahabeler dedi ki ya Resulallah ne oluyor? Dedi bu merhamettendir. Ağlayacağım tabii dedi. Bu merhamettir. Ağlayacağız, üzüleceğiz. Ama tesellimiz var. Elhamdülillah Müslümanız. İnşallah vefat edenlerimizi cennette Rabbimiz Celle Celaluhu'nun cemaliyle inşallah böyle dualarla gönderiyoruz. İnşallah hepimiz için geçer tabii ki de bu. Hepimiz için. Önemli olan evvela kabir, kabirden sonra mahşer, mizan, sırat, inşallah cennet. Ne dedik? Üzüntü için teselli verdim, yoksa nesil kesilirdi. Dört. Ecel verip emeli uzattım. Yoksa ölüm var diye kimse geçim derdine düşmez, dünya bakımsızlıktan harap olurdu. Arkadaş çok acayip bir şey bu ya. Ecel verip emeli uzattım. Emel ne? Uzun uzun emeller, hayaller. İşte onu yapacağım, bunu yapacağım, şunu yapacağım. Ama ecel de var. Yoksa ölüm var diye kimse geçim derdine düşmezdi. Ölüm var ama hayat da devam ediyor. Hani hayat devam ediyor kardeşim, yapacak bir şey yok. Ne diyor Allah Celle Celaluhu? Ben diyor kullarıma bu emeli, uzun emeli vermeseydim kimse diyor dünyada geçim derdine düşmezdi. Herkes ahirete çalışırdı. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Aman yarabbi ne yapacağız? Bırak yemeği, bırak ekmeği, işte bırak çalışmayı. Ecel var kardeşim, nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Bunu der, dünya bakımsızlıktan harap olurdu. Arkadaşlar çok ince meseleler. Rabbim Celle Celaluhu bize ama işte şu var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabelerden birinden duydu. üç ay vadeli bir şey almış. üç ay. Daha da kısa olabilir. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Dedi ki sen ne kadar uzun emellisin. üç ay vade. Ya ben geçen birinden duydum. Evin taksinin bitmesine diyor otuz altı sene var diyor. Lan otuz altı sene torunun da kalmaz senin. otuz altı ne yapıyorsun kardeşim ya? Boğaz'dan villa mı aldın otuz altı sene? Ne diyorsun ya? yüz elli taksit mi kaldı dedi. Ne dedi? Ben mi yanlış duydum? Kafa gitti zaten. Onu duydum ya rakamı. Allah Allah. Arkadaşlar ecel geldi cihane, baş ağrısı bahane. Ölüm gelecek, her şey bitecek.